Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz, öleceğiz müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Kapı, kapı, yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse. O dem ki perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmek de hüner. O dem çocuklar gibi sevinçten zıplar mısın? Toprağın altındaki saklambaçta var mısın? Ölüm ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh ne güzel, bayramda tahta ata binmek var. Ufka bakarlar, ölüm uzakta mı? Uzakta. Ve tabut bekler, suya inmek için kızakta. Sultan olmak dilersen, tacı, sorgucu unut. Zafer araban senin, gacırtılı bir tabut.